Bugün biz karate kursuna gidiyoruz. Maalesef bu videom kısa olacak. Çünkü ben karate kursuna telefon götürmek hiç yasak. Yani hiç yasak. O yüzden tek karate kıyafetimi göstereceğim. Arkadaşlar giyinip geliyorum. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar çok ama ama çok çok ama çok teşekkür ederim. Çünkü 27 abone yapmışsınız o çektiğim resim videolarına. Siz de yapabilirsiniz yani bir kağıda resmin üstüne yapabilirsiniz ihtiyacın olduğunuzda. Sen Noel Baba yaptınız, ayakkabılarını 5, 2 tane 5'ten yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok uygun. Şimdi giyinip geliyorum. Arkadaşlar giyinip yüzümü göstermeden kıyafetimi gösterebilirim. Bakın. Arkadaşlar keşke biz götürebilseydik telefonumuzu karate kursuna götürüyoruz. Normalde beyaz oluyordu kıyafeti. Ama kıyafeti uzun kollu olduğu için, bir de biz yaz olduğu için arkadaşlar biz kıyafeti giymiyoruz, tek pantolonu giyiyorduk. Pantolonu da ben banyoya atmıştım dün. Güne giydim. O yüzden arkadaşlar yani şey yapamadım. Bu kıyafeti giydim. Tekvando kıyafetinin altını giymedim. Arkadaşlar bakın Ağrı'da kendine bulutlarla kaplamış bir şapka yapmış galiba. Şu da yanındaki küçük Ağrı'da. Küçük Ağrı'nın. O da iki tane, hatta üç, iki tane bulut var. Onları koymuş üzerine değil de. Yakınlaştırayım bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar size şurayı da göstereceğim bir dakika. Bakın. Yakınlaştırdım. Dünyaya yakınlaştırdım bakın. Bu da Ağrı Dağı. Bakın cami. Ve bizim ev. Çok yakın değil mi? Bakın arkadaşlar şurada bir çadır var. Bakın çadır yapmışlar. Bakın. Arkadaşlar şu an şu arabaların yanındayım diye düşünüyorsunuz ama videoyu yakınlaştırdım söylemiştim. Uzaklaştırdım, yakın, uzak, yakın, uzak. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatayım çünkü arkadaşlar hatta bir şey söyleyeceğim. Biz orada olana kadar ama dışarı telefonumu çıkaramıyorum ki. Böyle bir yerlere giderken çıkarabiliyorum ama. Efendim, bir dakika.
Tamam, bir dakika. Arkadaşlar, ben şimdi buraya kapatıyorum. Like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahakine odaya telefonu götürebilirsek bir sürü video çekerim. Hareket yaptım çekerim. Bye.